Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? Hatta oynamıyoruz aslında. Uzun zamandır yapmadığımız bir şey yapacağız arkadaşlar. Brawl Stars'a girdik. Brawl Stars'ta kutu açacağım arkadaşlar ve Buzz karakterini alacağım. Buzz karakterine kadar kutu açacağım. Brawl Pass'ı etkinleştirmiştik. Elmasımız vardı biraz. Onu kullandık. Görevler vardı. Onu yaptık. Şimdi yaklaşık 42 tane öğe var. Onları açacağım. Sonra Buzz karakterini alacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Like atmayı unutmayın Arya'nın deyimiyle. Şimdi başlıyorum, kutuları açacağım. Bakalım Buzz karakterine kadar kutuların içerisinden ne çıkacak? Merakla bekliyorum. Uzun zamandır kutu açılım videosu yapmıyorduk. Çok heyecanlıyım. Arya da yok yanımda. O daha heyecanlanıyordu. Bu sefer Arya'sız oldu kutu açılımımız. Şimdi geçiyorum. Öncelikle Sörfçü Carl şeyini alıyoruz. Kostümünü alıyoruz arkadaşlar. Sörfçü Carl kostümünü aldım. <laughs> Dilim dönmüyor. Sörfçü Carl. Evet, mega kutuyla başlıyoruz arkadaşlar. Bizim şöyle göstereyim arkadaşlar. Toplamda 4 mü 5 tane karakterimiz kaldı. 1, 2, 3, 4 tane. 4 karakterimiz kaldı. Belki bugün bunlar bitecek. Hadi bakalım başlıyoruz. Mega kutu başladık ve 5 öğe dedi. İçinden herhangi bir şey çıkmadı. Altını aldık ve büyük kutularla devam ediyoruz. Evet, 3 öğe dedi ama bundan bir şey çıkabilir çünkü altını az verdi. Evet, bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Ve tabii ki aksesuar geldi. Çok heyecanlanmamak lazım. Çok bir şey çıkacağını sanmıyorum. Beklenti içerisinde olunca hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi açtık. 3 öğe. 48 altına bir şey vermez. Parayı aldık. Neredesin? Büyük kutudan devam ediyorum. Böyle sırayla alttan üstten alttan üstten gideceğim bakalım. Hoppala. 58 altın. Buna da hiçbir şey vermez. Gözüm şurada aşağıda köşede. Acaba bir şey çıkacak mı diye. Savaş kutusu. Arya da bu videoyu izlediği zaman çok şaşıracak. Çünkü uzun zamandır çekmiyorduk Brawl Stars videosu. Kutu biriktirdiğimi de fazla bilmiyordu benim. Evet. Belki karakterler tamamlanırsa çok sevinir. Evet, devam ediyoruz şu an. Ama hiçbir şey çıkmayacak gibi. Bir tek sanki buzu alacağız. Rozet paketimizi de aldık. Gel bakalım buraya. Mega kutu. Geldik mega kutuya. Evet ve 5. Maalesef 5. Maalesef 5 arkadaşlar. Brawl Stars'ı uzun zamandır videosunu çekmiyorduk. Bari yüzümüzü güldürse artık yani. 3 öğe. Hiçbir şey çıkmadı.
Evet, güçlendirme paketimizden kime verelim biliyor musunuz? Kime verelim? Sprout'a verelim. Sprout'u güçlendirdik. Şimdi savaş kutusuna geldik. Bakalım 2 öğe. Tırtingenstreise hiçbir şey çıkmıyor kutularımızdan maalesef. 3, 2, 1 maalesef, maalesef, maalesef. Yani çok üzülüyorum ya, böyle hiçbir şey çıkmayınca da bomboş gidiyor, bomboş. Yani bunları açınca ne oluyor? Bomboş, hiçbir şey yok. Hop 3 öğe, 2 öğe, 1 öğe, 0 öğe, kalan 0. Evet. 2, 1. Yavaş yavaş karakterlerimiz de fullendiği için artık karakter de vermiyor yani. Ne var verse ya? Ne var ne var yani hani uzun zamandır zaten kutu açmıyoruz. Zaten oyuna girmiyoruz. Evet, devam ediyoruz şu an. Mega kutu. Hop 5 öğe. Ya çok canım sıkıldı ha. Hiçbir şey çıkmıyor. Evet, altın büyük kutu. Hadi bakayım. 3, 2, 1 maalesef. Evet. Bir mega kutu daha. Hoppala 5. 5'in üstüne hiçbir şey çıkmadı bugün. Bugün 5'in üstüne hiçbir şey çıkmadı. Savaş kutusundan direkt aksesuar çıktı. Elmasımızı da aldık. Büyük kutu. Hoppala. 3, 2, 1 maalesef. Arya bu videoyu izlediği zaman şaşırmayacak. Üzülecek. Çünkü hiçbir şey çıkmıyor. Maalesef. Savaş kutumuzdan evet maalesef devam. Maaleseflere devam ediyoruz. Bunu da Squeak'e verelim. Squeak. Neredesin Squeak? Seni güçlendirelim Squeak. Büyük kutuya geldik şu an. Beklentilerimiz maalesef gidiyor. Bunu kime verelim? Emze verelim bunda. Hop. Büyük kutu. Hadi bir karakter ya. Bir karakter ya. Sadece şey mi alacağız şimdi biz yani? Evet. Sadece ve sadece maalesef ve maalesef buz karakterini aldık arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Aa, gerçekten hiçbir şey çıkmadı ya. Bundan da hiç ümitli değilim bakın. Bak bundan hiçbir şey hiç ümitli değilim. Aynen öyle. Yıldız gücü çıktı.
Şu karakterlerimizi tamamlasaydık çok iyi olacaktı ya. Arya çok üzülecek. Hop. Aha buna da 6 dedi. Bundan da kesin yine aksesuar çıkar. Ya bari ikinci bir karakter açsaydık. İki tane kalsaydı ya. Hadi bakalım. Evet. Bunda da aksesuar. Aksesuar, aksesuar, aksesuar. Başka hiçbir şey çıkmıyor aksesuardan. Ve buz karakterini alıyoruz arkadaşlar. Yeni savaşçı kromatik. Kromatimiz bizim 7'de bölü. 7 bölü 7'ymiş. Buz. Evet. Maalesef hiçbir şey çıkmadı. Herhalde bitti. Bütün şeyler. Bütün kutularımız bitti. Zaten ilk 6 seviyeyi açmıştık. Buzun görevi geldi. Şurada bir tane de şey vardı. Güçlendirme vardı. Bunu alayım. Buzu güçlendireyim. Bız, bız, buz karakteri. Neyse buz karakterine sevinecek en azından. Sonraki hedef yok maalesef. Şu an bütün kutularımızı açtık. Hiçbir şey çıkmadı yine Supercell'den. Yani gerçekten hiçbir şey çıkmadı ama öyle böyle değil yani. Hiçbir şey çıkmadı. Şunları bari güçlendirelim arkadaşlar. Eskisi gibi çok fazla Brawl Stars videosu çekmiyoruz. Çünkü arkadaşlar istiyorsunuz ama çok fazla Brawl Stars videosu çeken var. Biz onların arasında kayboluyoruz yani. Onun için biz Arya'nın istediği başka oyunları da çekiyoruz videolarını. Bunları da yükseltelim. Altınımız kalmadı galiba. Yükseltecek. Şunu da yükseltelim. Bunu da yükseltelim. Bunu da yükseltelim. Bunu da yükseltelim. Sprout seviye 1. Squeak seviye 2, seviye 3, seviye 4 ve bitti. Şu an bütün altınlarımızı da bitirdik. Sadece şeyler çıktı bize. 1, 2, 3. 3 tane savaşçı. Byron, Spike ve Leon. Evet arkadaşlar. Güzel bir kutu açılım videosu olmadı maalesef. Neyse karakterlerimiz en azından 3'e düştü. İnşallah bir sonraki videolarda bunu da tamamlayacağız. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.